Beni seviyor Rüzgar. Hissediyorum böyle seviyor, seviyor. Vallahi. Sizi de seviyordur. Herkes seviyor. Aa, bağırmayın diye. Odamı mı değiştireyim acaba? Işıklarımı söndüreyim mi? Ondan sonra... Aa, bağırıyorlar Yıldız abla diye. Kaçacağım şimdi. Kaçarım bak. Bağırmayın öyle. Çok ayıp gecenin bu vakti. Ben bağırıyor muyum diye. <laughs> Tabii. Bir daha şarkı söylemeyeceğim. Ruh sağlığım için. Evet. Lütfen. Hemen anlaşalım. Ondan sonra Allah. Beyaz yakışıyor bana. Tül mül. Değil mi? Şuna. Kaloriferimle, kaloriferimle de şey oldu. Ne? Kombin. Kombine oldu. Kaloriferimle. Bakayım ne hale geliyormuş bu. O zaman bunu da ele alayım. Hadi klip çekelim. Klip. Lay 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 lay. La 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 la. Çıkıtı çıkıtı. Çiçek gibi değil mi? Evet. Ben de sizi çok seviyorum. Allah'a bin şükür sevebiliyorum hala. Kendime rağmen. Her şeye rağmen. Seviyorum Allah'a bin şükür her şeyi. Oh diyorum. Duyuyor musunuz ıslıkları? Protesto ediyorum bu ıslıkları. Ediyorum. Aa. Aynen. Aşk olsun. Diye. Şurada şöyle bir aradayız işte. Adım değil mi? Bana çok yakışıyor. Ben de çok seviyorum adımı. Bazen hakkını veremediğimi düşünüyorum, kızıyorum kendime. Ama yine de iyi bir, nasıl diyeyim? Adımı iyi taşıyorum yine Allah'a bin şükür. Her şeye rağmen. Ha, ha, ha. O zaman şöyle, bir de şöyle. Hı. Model değiştirelim. Bu ne zulümdür. <clears throat> Mısır tanrıçası kimmiş? Tanrıçalardan hiç hoşlanmam. Tanrıçalar benim hizmetçim bile olamaz. Ay hizmetçi ne kötü bir kelime. Ben kendi kendimin hizmetçisiyim Allah'a bin şükür. Bulaşığımı da yıkıyorum, çamaşırımı da. Bu da güzel oldu burada. Bak. Hızma ne güzel. Hmm. Keşke hızmam olsaydı. Şeyle. Evet. E var işte. Ne güzel. Çok uğraşıyorum değil mi kendimle? E kimle uğraşayım? Kime bulaşayım yani? Değil mi? Sen benim şarkımsın, herkesin dili dönmez. Söylemezsen unutursun tabii. Unutmuşum, unutmuşum söylemeye söylemeye. Ne söyleyeyim? Ondan sonra <clears throat> dur bakayım. Aa, içimden türkü geliyor. Kınayı getir anne, kınayı getir anne, parmağın batır anne, parmağın batır anne. Bu gece misafirem, bu gece misafirem, koynunda yatır anne, yanında yatır anne. Ondan sonra evet. Evet, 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 evet. La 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 la. Sonra bakayım. Ha, aklıma geldi ya. Kendimi şöyle görünce herhalde.
<laughs> Aha, gene gitti gözlük. Ay bu gözlük benim gülmeme hiç gelmiyor. Ne zaman gülsem düşüyor. Deli mi ne? Allah Allah. Gülünce düşüyor. Ağlarken duruyor namert gözümde. Gözümde kalan şeylere ağladığım için mi gözümde duruyor bu gözlük? Gülerken demek ki gözümde hiçbir şey kalmıyor, o da düşüyor. Gülmek güzel bir eylem. Demek ki gülmek lazım. Çokça. Sıkça, bolca, falanca filanca. Ana sıkıştı bak şuraya. Ne güzel oldular. Va dekorum da kendimden. <laughs> Ay, dekorum kendimden. Dur şurada ya lütfen. Please. Patates please. Hayata dair tek cümle olmaz ki. Hayat tek cümleyle anlatılamaz ki. Hayat. Tek cümle ise hayat. İçinde artık neler var Allah biliyor. Allah şükür. Den sonra aynen güzel gönlüm diye neler yaptığımı hayal edemezsiniz. Bu da şuradan göründü. Ay. Allah korusun vallahi sizden. <laughs> Her durumda. Aynadan göstereyim dedim de çevirince niye öyle oldu? Martılar da beni çağırıyor. Gece gece. Evde bunu almadım. Bir adım öndeyim önce. Henüz bunu almadım Allah'a bin şükür. Şöyle dursanıza bir su içeyim. Allah'a şükür. Oh Allah. Saat kaç ki? Hiç vakitten haberim yok. Aa, yirmi iki mi yirmi üç mü? Yoksa yirmi beş mi? Yağmur pıt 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 pıt. Ay ne kadar güzel. Ben sizi göremiyorum ama siz beni görüyorsunuz. Neredesiniz bakayım? Karşıda mı? Şurada mı? Burada mı?
Ha. Ne güzel bir aradayız, değil mi? <laughs> Vallahi. Ay ne kadar güzel. Teşekkür ederim ya. Yalnız değilim. Bağırmayın ha. <laughs> Şu kafamdaki çok kalın da kulağım duymuyor. Islık çalamıyorum. Çalsam ya buradan öttüreceğim. Ta nereye kadar? Ne pişiriyorsun? Ne pişiriyorsun? Ne pişiriyorsunuz? Ay anasını. Sağ olun, teşekkür ederim. Gelmem yemek yedim, Allah'a bin şükür. Aa, orası da bana bakıyor, orası da. Eyvahlar olsun. Başka zaman inşallah. Ramazan geçsin sonra kebap lahmacun. Mutlu musunuz? Allah'a bin şükür. Ben de mutluyum. <laughs> Şu ışığı acık hafifleteyim de. Böyle. Nasıl böyle? Eyvahlar olsun, çok karanlık oldu. Böyle de romantikmişiz ya. Kötü değilmişiz. Boncuklarım dökülüyor pıt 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 pıt. Ondan sonra başka ülkede yaşayamazdım ben. Mümkünüm yoktu yani. Ne onların ne benim vallahi. Hiç kimsenin. La la. Gidelim benim deli odama. Yok, gitmeyelim. Bakayım. Almanya'ya el sallıyorum. Diyorum.
Elbiseme mi bakacaksınız? Bakmayacaksınız. Çünkü bakmasanız iyi edersiniz. Bana bakın. Giyemedim. Kolumun biri çıkmış. Aha. Şöyle ay takılı değilmiş ki çıksın. Giyeyim bari. Şey olsun. Ne olsun? Atraksiyon. <laughs> Atraksiyon. Ve böyle bir atraksiyon. Heh. Heh. Heh diye. Okuyorum bir yandan. Adana'ya da selam. Sizi gene şu akrabamla tanıştırayım. Şunu, ay tepem ne kadar düz duruyor. Niye öyle? Hı? Bunun ne olduğunu bilemediniz ama ben söyledim temin. Bu bir pantolondu. Bir saat önce. Artık değil. Şimdi mutlu bir bone. Boncuklu. Ve beyaz bana yakışırmış saç. Yok delikanlı yavrum bu saatte. Nasıl olsun? Çok geç. Den sonra Allah aşkına. Ay, bu köşeyi hatırladınız mı? Size bir şarkı söylemiştim daha önce. Ne söylemiştim? Şuradan. Hatırlayamadım şarkıyı da. Fakat şarkı söylemiş idim. Çeşme'ye inşallah bu sene Allah nasip ederse, korona koyup giderse geleceğiz. Yoksa yandık vallahi. Ay sıkıldım şundan da. Öf diyorum. Hı. Soru sormuyorsunuz. Hı? Niçin? Sebep diye. Çok mu yakınım? Biraz uzak mı durayım? Mesafe mi koyayım araya? Hani nerede Sezen? Hmm, göremedim. Yalan söylüyorsunuz. Olsa hemen canlı yayını alırdım onu. İsterdim. Madem burada canlı yayına da gelirdi ama sanmıyorum. Sezen'im de Sezen'im.
Ondan sonracığıma hakikat güzel görünüyorum. Altın oran var ya, benimki pırlanta oran. Evet, altın neymiş? Karantina günlerinde yapayalnızım, Allah'a bin şükür. Ondan sonra Twitter'dan nasıl beğeni yapayım bebişim? Buradayım. Bakışmak da güzel değil mi?